Kanalımın dördüncü videosu ve kargo açılımının ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bugün kargo açıyoruz. Böyle. Ayakkabı kutusunda kargolamışlar. Hızlıca açıyorum. Seraph of the End geldi. Böylece çok güzel oldu. Öncelikle söyleyeyim, mangaların konusuymuş, herhangi bir şeymiş. Hiçbir fikrim yok. Kargoyu da parçalayacağım. <laughs> Bu arada kamera açısını değiştirdim. Yani kaç tane video çektiysem böyle diyorum da. Böyle daha güzel olacağını düşündüm. Hem aldığım ürünleri de burada görün diye. Evet, açtım kargoyu. Başlayalım. Hemen elime ilk gelenle. Seraph of the End 11. Şöyle göstereyim. Bu birinci kitabımız. Sağdan devam. Seraph of the End 10. cilt. Seraph of the End 9. cilt. Bunu şöyle kucağıma alayım. Burası boşalsın. Seraph of the End 8, 7. Şöyle içinde göstereyim. Birinci cilt. Birinci cilt şöyle dursun. İkinci cilt. Üçüncü cilt. Dördüncü cilt. Evet. Bakayım. Misaka. İçinde Misaka diye bir karakterimiz var. Evet, güzel. Hiç okumadım. Konusu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama Türkiye'de o kadar popüler ki ve ben bunu dolaptan aldım. O kadar çok ilan çıkıyordu ki karşıma. Artık alayım da benim de koleksiyonumda dursun dedim. Aldım. Seraph of the End 5. cilt. Ve bu da 6. cilt. Bir de Halley yollamışlar. <laughs> Teşekkür ederim. Dolaptan aldım bu arada kitapları. Şöyle genel olarak bir kitaplara bakmak istiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bütün kitaplar şöyle. Kapaklarına bakacak olursak 10. cildin kapağı güzel. Böyle benim gibi bir bad boy var. <laughs> Yanında iki tane manitası var herhalde. 8. cildin kapağı da çok güzel. Şöyle göstereyim. 7 de güzel. 5 de çok güzelmiş.
Evet. Eğer sizin bir öneriniz varsa, kardeşim, abicim, arkadaşım şu mangayı oku derseniz yorumlarda belirtmenizi isterim. Çünkü ben de manga arıyorum okuyacak ama böyle okuyacak manga bulamıyorum. Bunu da pek seveceğimi düşünmüyorum ama bakalım, hiç belli olmaz yani. One Piece'e başladığımda da ilk başlarda sevmemiştim. Ama şimdi manyağıyım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Devam gelecek. Siz beğendikçe <laughs> zaten kaç kişi izliyorsa böyle konuşuyorum. Siz beğendikçe, ben koleksiyona devam ettikçe ve param oldukça bu videoların devamı gelecek. Şöyle en son koyuyorum. 11 cilt. 200 liradan fazla para verdim. Şurada One Piece serisi var. Şurada One Punch Man var. Gözükmüyor da Ace'in arkasında. Ace, Sabo, Sanji, Zoro. Öyle. Şurada da Ali'den aldığım Harry Potter'lar var. Öyle. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.